65 senelik baba yadigarı. Alttaki mermer de 92 senelik. Bu da dükkanla yaşıt. Ben bildim bileli bunlar var yani.
İhsan amca tarih var burada diyorsun ha Ozan.
Evet, aynen öyle. Tarih
Tarih var ya.
Tarih var.
var burada. Ha.
Allah daha...
Şimdi hep neyse.
Sağ ol.
Devam.
Tahin mi dolduracağız İhsan amca? Tahin mi dökeceğiz?
Tahin, plastik kaplara, kavanozlara tahin dolduruyoruz. Burada olduğu gibi. Müşteri kabını getirir. Müşteriye de istediği kadar veriyoruz. Daha güzel olsun. Çekin ama.
Vay İhsan amca. Vallahi çok güzel görünüyor ya tahin.
Vallahi nasıl akışkanlı Ozan görüyorsun değil mi?
Bu yerli susamın tahanı. İthal değil yani.
Bir de böyle tarihi bir... Neydi onun adı ya? Tarihi bir güğümle tarihi bir tezgahın üstünde olunca da İhsan amca gibi amcamız da olunca daha tatlı oluyor değil mi Ozan?
Bu yerli susamın tahanıdır.
Evet ya.
Öyle bakkalın, marketin sattığı tahan değil bu. Bunu özel